Üniversite mezunu olmamasına rağmen üniversitede hoca olmuş bir adam bu Erikson.
Please
En önemli konularından bir tanesi diyor ki her zaman insanlar her zaman yaşadıkları süreç içinde hep bir kriz yaşarlar. Hep +2. O yüzden 2 yaşındaysan kriz yaşarsın. 9 yaşında kriz yaşanır. Her 7 yıllık bir gelişim süreci vardır. Her 7 yılda bir yeni bir dönem aşılır. Her 7'nin artı 2'si problemdir. 2 yaş, 0 yaş doğumdan 2 yaş. 7 yaşına geldin, 2 yaş koy 9 yaş, 9-10 yaş krizdir. Ondan sonra 14 yaşa geldin, 14 yaşın üzerine 2 yaş koy. 14 artı 2 yani 16-17 yaş düşün. Buluğ çağının olduğu dönem krizdir. Efendime söyleyeyim 21 yaş, 21'in üzerine 3 yaş koy, 2 yaş koy, 23-24 yaş krizdir. 28 koy, 28'in üzerine 2 koyduğunuzda 31 yaş krizdir. O yüzden bu krizler önemli noktalardan biridir. Burası 0-7 yaş fiziksel gelişim. Ana itibariyle çocuğun gerçek anlamda oluştuğu dönem. Aynı dönemin bakın şimdi hemen şöyle yapalım. Burası artık 0-7 değil 7-14 yaş olmuş olacak. Burası duygusal gelişimin olduğu yer. Yaşları da bunlar. <clears throat> 0-1 fiziksel gelişim. Anne karnına düştüğümüz an 0-2 fiziksel duygusal, 2-3 fiziksel yapının güç olarak oluşturduğu dönem. Sonra 3-4 fiziksel anlamda sevgiyi gördüğümüz, algıladığımız dönem. 4-5 kendimizi ifade etmeye başladığımız dönem. 5-6 kendi kendimize bu yaşlarda vizyon geliştirdiğimiz dönem ve 6-7'de fiziksel bütünlemenin olduğu dönem. Sonra duygusal gelişimin olduğu döneme giriyoruz. Duygusal, fiziksel, duygusal, duygusal, duygusal güç, duygusal anlamda sevgiyi, duygusal anlamda ifadeyi, duygusal anlamda vizyonu, duygusal anlamda bütünlemeyi sağladığımız yaşlar yine. 13, 14. Bu dönemde böyle bir gelişim. Bunun aynısını şimdi göreceksiniz. Burada da her şey güç üzerine değerlendiriyor. Fiziksel gücümüz ortaya çıktığı buluğ çağı, erkek ya da kadın olarak kendimizi ifade ettiğimiz dönem.